Poppy Playtime Chapter 1'de Huggy Wuggy'yi aşağıya düşürdüğümüz yeri görüyoruz. Hemen hemen fabrikanın orta katlarındayız. Oldukça devasa bir fabrika. Yukarısı ve aşağısı ucu bucağı görünmeyen bir yer. Şu an Poppy'yi kurtardıktan sonraki katlardayız. Hemen hemen aynı katlardayız ki zaten bundan sonra yolculuğumuz fabrikanın aşağı katlarına doğru ilerliyor. Özellikle Poppy'nin aşağıya çekildiği yer. Daha yukarı tırmanışlarımızın başlamadığı bir yer aslında. Burada aşağıya dikkatli baktığımız zaman oyuncakların götürüldüğü hareketli bantları görüyoruz. Burada köprü oyununda Bunzo Bunny'yi aldığımız yer. Köprü oyununda Bunzo Bunny'yi aldığımız yerlerde mavi mavi şeyler gördük. Ki bunların kanlı olması sanki Huggy Wuggy'nin tüylerini de bize hatırlattı. Sizlerden en çok gelen dikkat çekici detay da buydu aslında. Huggy Wuggy acaba kendini kurtardı mı? Hala yaşıyor olabilir mi? Çünkü duvarlara baktığımız zaman gerçek anlamda kanlı kanlı tüyleri görüyoruz ve alakasız yerlerde görüyoruz. Sağda görüyoruz, solda görüyoruz ve borularda görüyoruz. İşte aşağıya düşürdüğümüz yer buralar olabilir mi? Veya da Huggy Wuggy burada bizden kaçtıktan sonra farklı bir şeyle mücadele etmiş olabilir mi? Sonuç olarak Mommy Longlegs'in net olarak öldüğünü gözlerimizin önünde gördük. Fakat Huggy Wuggy aşağıya düştü ama öldü mü yaşıyor mu bilmiyoruz. Sizlerden gelen yorumlara baktığımız zaman da Huggy Wuggy'nin hala hayatta olabileceğine dair fikirleri olan arkadaşlarımız var ki ben de onlara katılıyorum aslında. Çünkü ikinci bölümde Huggy Wuggy ile alakalı hiçbir şey görmedik. 1006 Mommy Longlegs'i kendisine çekti. Beni onun parçası yapacaksın derken zaten bir parçasını alıp gittiğini gördük. Huggy Wuggy'de herhangi bir şey görmedik. Bugün sizlerle beraber bunun gibi birçok detaya bakacağız. Chapter 2'de gözümüzden kaçan detaylar neymiş hep birlikte görelim. İkinci detayımız ise Poppy'nin Mommy Longlegs tarafından bu deliğe çekildiği yer aslında. Bu çukurdan aşağı çekildi ve biz de hemen arkasından atladık. Kaydıraktan düştükten sonra isimlerin yazılı olduğu bazı kaydıraklar görüyoruz. Eddie, Pierre, Elliot Ludwig ve Stella'ya ait bazı kaydıraklar var. Fakat buradaki önemli detay en sağdaki kaydırakta ismin yazılı olmaması. Kaydırakta isim yazılı değil ama yere düşen bazı harfler var. İşte acaba bu da 3. bölümle alakalı bize mesaj veriyor olabilir mi? Sonuç olarak burada gördüğümüz bazı isimler var. En son tarafta isim yok ve yere düşmüş harfler var. Bu harfler şu şekilde: J, A, H, Y, E, O, I, N, B, A ve M harfleri. Yani buradan anlamlı bir kelime mi çıkartmamız isteniyor? Acaba bu harfleri birleştirdikten sonra anlamlı nasıl bir kelime çıkartabiliriz? İşte buradan çıkartabileceğimiz o anlamlı kelime 3. bölümle alakalı bize bir mesaj veriyor olabilir mi? Sonuç olarak buradan bir isim daha alabiliriz ama buraya baktığımız zaman bir isim çıkartabilmek çok ama çok zor. İşte buradaki parçaları birleştirdiğimiz zaman gerçek anlamda önemli bir mesaj alabiliriz. Ama buradaki isim Acaba kime ait? Sizlerden anlamlı bir kelime çıkartanlar varsa lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Belki bir isim değildir, farklı bir mesaj da olabilir. Ama burada net bir şekilde yere düşen harfleri görüyoruz. Aslında işin önemli kısmı ismin yazıldığı yerde baya baya bir aşağıya düşmüş ve burada bir şeyler yaşanmış. İşte burada ne yaşanmış? Açıkça söylemek gerekirse 3. bölümün fragmanı ne zaman gelir bilmiyoruz ama biraz daha bekleyeceğiz gibi. Çünkü oyunumuz daha yeni çıktı. Bununla alakalı belki bir mesaj da verilebilir diye düşünüyorum. Üçüncü detayımız. Küçük Huggy Wuggy'lerin deliklerden çıktığı oyun sonunda açılan küçük kapıdan dışarıya çıktığımız zaman yerlerde GrabPack'ler görüyoruz. Bu GrabPack'ler oyunlarda başarısız olan ve ölen çocuklara ait. Onlar başarısız oldular, biz başarılı olduk. Aslında fabrikadaki korkunç ve karanlık geçmişinde en önemli parçaları diye düşünüyorum. Dördüncü detayımız. Sarı el detayı gerçekten herkesin dikkatini çekti ki bölüm 1'de de zaten bununla alakalı birçok şey görmüştük. Bölüm 1'de zaten biz bazı yerlerde yeşil eller de görmüştük. Hatta o zaman demiştik ki oyuna ikinci bölümde sanırım yeşil el gelecek diye kendi fikirlerimizde belirttik. Ve yeşil el geldi. Aslında mavi ve kırmızı ele göre biraz daha işlevli ve farklı bir eldi. Özellikleri olan bir eldi. Elektrik yükünü 10 saniye boyunca bir yerden bir yere taşımamıza yardım etti. Yeşil elin gizemini bize birinci bölümde verdiler. Ama sarı elin gizemini de verdiler. İşte baktığımız zaman sarı el sizce 3. bölümde gelebilir mi? Ki gelirse bile ne gibi özelliği olabilir? Şahsen yeşil el elektriği bir yerden bir yere taşıdıysa sarı elin de muhtemelen artık rakiplerle mücadele edebileceğimiz bir özelliği olabilir diye düşünüyorum. Chapter 2 çıkmadan önce zaten bu konu hakkındaki fikirlerimi de belirtmiştim. Sizlerden gelen en fazla detaylardan birisi de buydu aslında. Muhtemelen 3. bölümde de sarı bir el bulacağız gibi görünüyor. Bu konu hakkındaki yorumlarınızı da mutlaka yazmayı unutmayın. Özellikle dediğim gibi sarı elin ne gibi özellikleri olabilir, onları da belirtin lütfen. Beşinci detayımız aslında Poppy Playtime'ın resmi Twitter hesabından açıklanan bir detay. Biliyorsunuz ki Mommy Long Legs'i son bölümde kötü bir şekilde öldürmüştük. Aslında oyunun heyecanıyla ne kadar sinirli de olsak aslında baktığımız zaman sonradan tekrar tekrar oynadığımız zaman gerçek anlamda üzücüydü. Tabii ki oyun stresiyle beraber o an kendimizi tutamadık. Ölümüne sevindik ama daha sonradan oynadığımız zaman evet içimiz bir cız etmiyor değil. Fakat oyunun orijinali aslında böyle değilmiş. Poppy Playtime tarafından açıklanan ve paylaşılan tweette şu şekilde bahsediliyor. Oyunun orijinalinde Mommy'nin vücudu yerine kafasının sıkışması gerekiyordu. Fakat oyunda öyle olmadı. Yani normalde 1006, yani o pençe eller Mommy'nin yere düşen baş kısmını değil de vücut kısmını alacaktı.
Beni onun parçası yap derken Mami'nin vücudunu kendine parça yapacakken şimdi acaba işler değişti mi? 6. detayda yine Poppy Playtime tarafından paylaşılan detay. Aslında detaylar diyelim buna. Kissy Missy biliyorsunuz ki sürpriz bir şekilde geldi. Aslında ilk başta Huggy Wuggy zannetmiştik. Kissy Missy'nin ortaya çıkışı gerçekten eğlenceli bir meydan okumaydı diye duyuruldu. Oyunculuğunu ustalıkla yaparken aynı zamanda çok yumuşak ve sarkık görünmesini sağlamak, Kissy'nin elinin ilk seferde kolu kaçırması gibi bazı eğlenceli oyunculuk vuruşları için yapılmış. Sanki Kissy Missy ikinci bölümde planlarda yokken bir anda planlara dahil edilmiş gibi. Hatırlar mısınız bilmiyorum ama bununla alakalı sanki oyunun senaryosu mu değişti? Çünkü gereğinden fazla uzadı şeklinde yorumlarımız da vardı. Aynı zamanda annenin yani Mommy Longlegs'in saklambaç oynadığı, yani orada bize bir meydan okuması da ayrıca bir meydan okumaydı. Bacaklarının ve kollarının tüm sallantılarını canlandırmak bir angaryaydı ama sonunda çok tatmin ediciydi. Aynısı saçları için de geçerli, her şeyi elle canlandırmak zorluklarıyla birlikte gelir. Yani sanki bu da bu şekilde gösteriyor. Yani bu da aslında planda yoktu ama animasyon yaparken plana gelmişti. Bazı sahnelerin aslına baktığımız zaman direkt kaçış sahneleri olacağında böyle bir konuşma ikili diyalog haline geçtiğini görüyoruz açıklamalara göre. Hatırlarsanız Mommy Longlegs'in tanıtım bölümünde şu şekilde bir durum vardı. Soğuğa ve sıcağa maruz bırakmayın. Ve o zaman ne demiştik? Ya sanki yakarak öldüreceğiz ya dondurarak öldüreceğiz. Dondurarak öldürmek bir işe yaramaz, etkisiz hale getirir ama yakarak öldürürsek sanki bu şekilde kimyasal değişme olur ve geri dönüşü olmaz demiştik. Ama buraya baktığımız zaman, bu açıklamalara baktığımız zaman sanki Mommy Longlegs'in de sonu değişmiş gibi görünüyor. Yani ilk bölümde o kazan dairesinde sanki Mommy Longlegs'i yakacakken farklı bir son bulmuşlar. Yani Mommy Longlegs'i yakarak, eriterek öldürseydik o zaman 1006'nın parçası yapamayacaktık. Çünkü eriyen bir şeyden nasıl bir parça yapacaktı? Buraya baktığımız zaman ve Poppy Playtime Discord sunucusundaki yorumları okuduğumuz zaman birçok kişi sanki senaryoda bir değişikliklerin olduğu yönünde hemfikirler. Aslında oyunun çıkma süresi de bu sebeple uzadı ve hatta bakın burada ne paylaşıldı. Paylaşılan durum şu: çekimlerin canlandırılmasıyla alakalı bazı günler verildi. Mesela Kissy Missy'nin bize gelmesi tam tamına 3 gün süren bir animasyondu. Annenin saklambaç oynadığı sahne 4 gün sürmüş. Annenin ölümüne tam 4,5 gün harcanmış. PJ'in jumpscare'i de 30 dakika sürmüş. Mini Huggy Wuggy'lerin jumpscare'i 1 saat sürerken annenin o yukarıdan bize düştüğü sahnede 30 dakikalarını almış. Yani bunları bu şekilde paylaşmaları zaten Poppy Playtime Discord sunucusuna gittiğiniz zaman birçok konuda herkesin hemfikir olduğu konu senaryoda sanki ufak tefek değişiklikler oldu veya oyunun bir bölümü biraz daha uzatıldı gibi görünüyor. Özellikle 1006'yı da sanki oraya sonradan dahil ettiler gibi görünüyor. Bunlar hem sizlerden gelen hem de Poppy Playtime Discord sunucusunda yer alan teoriler aslında.
7. detayımız. Oyunda bir yerde deneylerin yapıldığı yeri gördük ve ortalık çok karışıktı. İşte burada da gördüğünüz gibi evet, ortalık çok dağılmış. Yataklarda kanları görüyoruz. Yani burada oldukça sıkıntılı anlar yaşanmış. Yalnız deney yapılan yerden çok burada en çok dikkat edilen şey karşı tarafta duran dev tekerlekli sandalye. Evet, bu sandalye sizce kimin? Eğer bu sandalye 100'a ait bir sandalye ise orada bir deney yapıldıysa ne tür bir devasa canlının olduğunu ve bizi ne tür devasa bir canlının beklediğini tahmin bile edemiyorum. Zaten annenin bir parçasını içeri çekerken pençe parmakların ki oyun yapımcıları 1006'ya bu şekilde hitap ediyor. Yani oyun yapımcıları 1006'ya pençe parmaklar diyor. Mommy Long Legs'in nasıl büyük bir yaratık olduğunu zaten gördük. Ama 1006 ondan daha daha bir devasa bir yaratık gibi görünüyor. Ki sadece bu bir eli. Parçaları tamamlandıktan sonra nasıl bir yaratık gelecek hayal edemiyorum. Bir de Mami'nin yukarıdan üstümüze atladığını görüyoruz. Fakat atlamasa oradan bir yere tutunup çıkacaktık. Peki işte orada ne vardı? Aslında Mami burada bizimle bir saklambaç oynadı. Biz kaçtık ama korkudan oyunun stresiyle geri dönemedik. Peki daha sonradan geri döndüğümüz zaman acaba orada ne vardı? İşte geri döndüğümüz zaman oraları geçip anneden korkusuz bir şekilde karşılaşacağımızı düşünmeden geri döndüğümüz zaman kapının tekrar kapandığını görüyoruz. Yani orayı hiçbir şekilde göremiyoruz. Oyunun sonunda çok önemli olmasa da dikkatlerden kaçmayan fakat ilginç bir detay vardı. Bunu canlı yayınımızda da inceledik fakat çok önemli olmasa da bu tarz oyunlarda böyle Mami'nin burada beklemesi oldukça komik duruyor. Yani aslında annenin oradan çıkabileceğini düşünüyoruz ve heyecanı kaçıyor. 10. ve son detayımız tren detayı. Trenle son sahnede Poppy konuşuyor, yolumuz değişiyor ve bir şekilde tren hızlanıp kaza yapıyoruz. Ama son sahnede bir şey oluyor, dışarıdan içeriye bir kan giriyor. Sanki birisini ezmiş gibi hissediyoruz. Ve daha sonra gözlerimizi açıp karşımızdaki Playcare tabelasını gördükten sonra da bazı ayak seslerini duyuyoruz. İşte bu ayak sesleri kime ait? Yorumlar kısmına bekliyorum.